Aynen.
6 sene önce babamın dövüş sporlarına ilgisinden dolayı benim de ilgim vardı spora. Böyle boks sporunu seçtik. 6 sene önce başladım boksa. Evet, babamdan sonra ilk benim. Sonra kardeşlerim de dövüş sporlarına geldi ya. Benden ilham aldılar. İlk ben başladım çocuk olarak. 2023'te üst miklerde 66 kilogramda şampiyon oldum. 2025'te de Yıldızlar 75 kilogramda şampiyon oldum. Yıldızlar kategorisinde 75 kilogramda Azerbaycan Bakü'de ülkemi temsil etmek nasip oldu. 75 kilogramda ülkemi temsil ettim. Yıldızlar kategorisinde. Şampiyon olmak tabii ki de. İnşallah altın madalya alıp Türkiye'yi gururlandıracağız. Furkan Hocam ve Can Hocam sayesinde günde 4 saat, sabah 2, akşam 2 olmak üzere. İki kez kamp gördük. İlk kampımız bir ay, ikinci kampımız da 1-1,5 ay sürdü. Sabah akşam çalışarak hocalarımla inşallah şampiyon olacağız. Ülkemizi temsil edeceğiz.
4 sene önce ortaokulda arkadaşlarımla beraber başladım yani. Beraber gitmeye başladık. Ailede ilk başlayan benim. Diğer kardeşlerim de benden örnek alarak başladılar. Üç kardeşiz. Diğer abim de boksör. Kardeşim Wushu'ya gidiyor şu anda. Olimpik spor. Derece yaptığımızda mesela hayatımız daha etkili oluyor üniversite sınavında vesaire. 2024 yılında 57 kilogramda İzmir'de ikinci oldum. Bu sene Diyarbakır'da üçüncü oldum. Milli takım kampına çağrıldım yeteneğimi fark edip. Daha çok çalışarak hocalarımla beraber okuldan önce sabah akşam antrenman yaparak 60 kiloda milli takıma seçildim. İlk deneyimim olacak. Bu yüzden hala eksiklerimizi tamamlayarak sabah akşam antrenman yapmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi inşallah altın madalya gelecek. Ülkemizi gururlandıracağız. İstiklal Marşımızı okutacağız o kürsüde. Devam ediyoruz eksiklerimizi tamamlamaya. Kampımız vardı 2 aylık. Kamptan geldik, döndük. Burada da hocalarımızla beraber sabah akşam eksiklerimizi çalışmaya devam ediyoruz. Sabah 2 saat, akşam 2 saat olmak üzere 4 saat oluyor. Trabzon'da olacağız. Ondan sonra Gürcistan'a kampa gideceğiz. Oradan da Almanya'ya, Avrupa'ya gideceğiz şampiyonaya.
Ünye'deki sporcularımız 48 kiloda Sude Zefil, Yıldızlar kategorisinde bayanlarda. Erkeklerde Özgür Kılıç 60 kiloda, İbrahim Veysoğlu 75 kiloda olmak üzere 3 sporcumuz var. Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'na katıldılar. Kadınların Samsun'da, erkeklerin Diyarbakır'da oldu.
Özgür Kılıç orada 57 kiloda Türkiye üçüncüsü oldu. İbrahim Veysoğlu 75 kiloda Türkiye şampiyonu oldu. Ama Özgür'ün istikrarlı çalışmalar sonucunda milli takıma seçilerek orada 60 kiloda Türkiye şampiyonlarını eleyerek Avrupa Şampiyonası'na gitmeye hak kazandı. Aynı şekilde 75 kiloda İbrahim Veysoğlu sporcumuz, 48 kiloda bayanlarda Sude Nezefil. Açıkçası tempomuz bayağı yoğun. Çocuklar gerekirse okula gitmeden önce sabah 5'te, 5.30'da antrenman yaptırıyoruz. Okuldan geldikten sonra yine aynı şekilde antrenman yaptırıyoruz. Disiplini bozmadan istikrarlı bir şekilde devam ediyoruz. Çünkü bu iş disiplini bozduğun zaman hiçbir şekilde ilerleme kat edemiyorsun. O şekilde çocuklarımız güzel bir şekilde çalışıyor. Sağ olsunlar, sözümüzden çıkmıyorlar. Ben ve Can Koçak hocamızla beraber iyi yol alıyoruz.